Merhaba arkadaşlar, T R Paral'a hoş geldiniz. Ben Okan. Bugün sizlerle free kick çekelim, free kick çekeceğiz. Ee, karşına Chelsea alalım. Free kick taktiklerini inceleyeceğiz. Ee, kick off diyelim, başlayalım maça. Ee, burada atak biz yapacağız. Ee, free kick çekeceğiz. Tamam. on bir beş, tamam, iyi. Ee, ben bilmiyordum zamanında free kick çekmeyi. Ben de böyle videolar izleyerek öğrendim. Size de paylaşmak istedim. Farklı bir türde. Herkes değişiklik olsun. Ee, free kick'i ayarlarken e, kalecinin üstüne de olabilir. E, fakat o şey yön, yön tuşlarının yanındaki bir tuş daha var sağ tarafında. Onu da kullanmanız gerekir free kick'te. Çok işinize yarar. E, onu kullanırsanız daha iyi şut çekebilirsiniz. Mesela Rooney şimdi vurdu, kaleci. E, free kick şimdi atak devam etsin. Bitirelim şu atağı. Free kick çekerken başlıca kurallar şu. E, yönü belirledikten sonra topa falso verebilmek gerekir. Mesela Rooney şimdi onu yapmaya çalışacak. Vur aslanım ve gol. E, oyuncu olsa bile o defansın arkasında e, o top oradan geçirebilirsiniz. E, kalecinin üstünden dönerken şimdi şöyle bir şey yapacağız. Kareye hafif basacağız. Vururken kareye hafif olmadı. Başka bir türlü deneyeceğiz. Ee, uzak mesafeden, yani kaleyi görüyorsa vurmak istiyorsanız ise mesela şöyle bir noktaya geldi. Şimdi e, golü atabilmek için böyle çok oluyor. Şöyle şöyle yön veriyoruz, kaydırıyoruz. Şimdi deneyelim. Bakalım gol olacak mı? Rooney, evet. Ee, yani burada asıl amaç e, sağ tuştaki yani kolu oynatabilmek, yani yön vermek. Yön verdikten sonra e, sona ayarladıktan sonra böyle falso verebilmek için topu sona kadar ayarlıyoruz ve topa vuruşumuzu yapıyoruz. Ve böylece kesinlikle gol olacaktır. E, peki çok uzaktayız. Şut çekmek istiyoruz. Bence şut çekmeyin yani, tutmaz. Mesela deneyelim. Artık tutarsa bırakacağım. Neyse. En fazla out. Kaleciye çarpar. Ya, yani kaleyi tutabilir, direğe çarpabilir ama gol, ola, gol olma ihtimali fazla yüksek değil. Ee, size tavsiyem mesela zaten metre altta yazıyor free kick kullanırken. Yani e, yirmi beş metreden yukarısında şut çekmenizi tavsiye etmem. yirmi beş metre aşağısında zaten sınır kaç diyeyim? yirmi diyeyim. yirmiden aşağısı penaltı oluyor zaten. Şuradan çekişimizi de yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Evet. Şimdi Evet, deneyelim bakalım olacak mı? Direkt de patladı. Atak devam ediyor. Bir orta out. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle. Bir de penaltı çekişimi. E, penaltıyı fazla beceremiyorum. Bakalım ne yapacağız. E, şut çekerken topa yön vermemiz lazım. Evet, kazmalığım tuttu. E, P E S videomdan hatırlarsınız ama hatırlamazsınız, o videoyu atmamıştım. Neyse, şunu da çekelim. Videoyu tamamlayalım. E, Van Persie. Fenerbahçe'de ama biz onu Manchester United'da daha iyi bilirdik. Vurdu direkt. Döner top savunma. Atağı devam ettirmek için güzel bir orta. Voley. Hoppa. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna geldim. Like ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler. Bitti. Oh be.